İnsan eti yemeye bayılıyorum. Bu beni adeta coşturuyor. Bugüne kadar dana eti yediğimiz için ne kadar aptalmışız. Bu sözler Ankara yamyamı ya da Ankaralı Hannibal olarak da bilinen Özgür Dengiz isimli seri katile ait. 2007 yılında yakalanana kadar 3 kişiyi öldürdü. Ancak onu yamyam ve seri katil olarak tanımlayan son cinayetiydi. Öldürdüğü 3. kişinin kalça, kol ve but etlerini yediğini itiraf eden Özgür Dengiz'in polise verdiği ifadeler işlediği cinayetleri gölgede bırakacak kadar ürkütücüydü. Yamyamlık, terminolojideki adıyla kanibalizm, Kristof Kolomb'un Amerika kıtasına yaptığı yolculuk sırasında ortaya çıkmıştı. Aslında şöyle söyleyelim, dünyanın gündemine bu şekilde girmişti. Yani aslında yamyamlık vardı. Kolomb, Karayipler'deki adaları gezerken çok vahşi ve saldırgan bir kabileyle karşılaşmıştı. Kolomb'un söylediğine göre Kerib kabilesi zamanla yamyamlıkla özdeşleşmişti. Kenip, daha sonra da cannibal olarak evrimleşen kelimenin tarif ettiği insanlar ise gerçekten insan dışıydı. Hemen hemen birçok kişi bilir. Meşhur Hannibal Lecter'ın da adı aslında buradan gelmektedir. Cannibal Hannibal. Kendi hikayemize dönecek olursak, meşhur Ankara yamyamı Özgür Dengiz kimdir? Özgür Dengiz, Atilla Harekatı'nda gazi olmuş astsubay ile Terzi Sultan'ın çocuğu olarak 1980 yılında Edirne'de dünyaya gözlerini açmıştı. Az önce söylediğimiz gibi annesi bir terziydi. Yine söylenenlere göre babası onun da kendisi gibi asker olmasını istiyordu. Ancak bırakın Özgür Dengiz'in asker olmayı, sıradan bir işin bile altından kalkabilecek bir psikolojik yeterliliği yoktu. Sürekli sorun çıkarmaya meyilli bir doğası vardı onun. Bu doğası ona genetik olarak mı geçmişti yoksa çevresel sebeplerle mi insan eti yiyen bir caniye dönüşmüştü? Orasını tam olarak bilemiyoruz. Ailesiyle sürekli kavga edip sık sık evden kaçıyordu. Ortaokulu bitirdikten sonra da eğitimine devam etmedi. O dönemde ailesi ve belki kendisi de ileride Ankara yamyamı ya da Ankara'nın Hannibal'ı şeklinde anılacağından bir haberdi. Özgür Dengiz ilk cinayetini henüz reşit değilken, yani 17 yaşındayken işlemişti. Birlikte alkol alırken tartıştığı yakın arkadaşını kafasına defalarca vurarak öldürdü. Bu ilk cinayetini işleyişindeki acımasızlığıyla bile aslında ileride nasıl bir canavara dönüşeceğinin sinyallerini vermişti. Fakat tabii ki bu sinyaller yetersizdi. Yani ileride olacakları o zamandan kestirebilmek hiç mi hiç mümkün değildi. Az önce söylediğimiz gibi yaşı o zaman reşit değildi. Yani yaşının küçük olması nedeniyle yalnızca 10 yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. Bence bu tamamen saçmalık. 17 yaşında da olsa bir insanı öldürebilmek bu kadar kolay olmamalı. Hatta insanı değil, hayvanı da. Onu polise teslim eden kişi onun çok yakınıydı.
Babası Cumhurbaşkanı o zamanlar Ahmet Necdet Sezer'di. Onun affıyla birlikte cezasının tamamını çekmedi. Yalnızca 3 yıl yatıp dışarı çıktı. Daha sonra babasının ısrarıyla orduya katıldı. Herkes onun askerde düzeleceğini sanıyordu. Fakat bu büyük bir yanılgıydı. Yani Özgür Dengiz askerde adam olamamıştı. Özgür Dengiz'in orada psikolojisi daha da kötüleşti. Muhtemelen emir almak ona iyi gelmiyordu ya da orduda kendini kapana sıkışmış gibi hissediyordu. Bu sebeplerden dolayı muhtemelen birçok kez ordudan kaçmaya çalıştı. Fakat bunlar başarısız bir girişimdi. Bu nedenle saldırganlığı daha da arttı. Özgür Dengiz'in askerliği aldığı cezalarla 3 seneye kadar uzamıştı. Fakat şu konuda şanslıydı. İstediği olmuştu. Sonunda psikolojik problemleri sebebiyle askerlik yapamaz raporunu alıp sivil hayata geri dönmüştü. Askeri hastanede Özgür'e ileri derecede antisosyal kişilik bozukluğu teşhisi konmuştu. Yani açık açık henüz 17 yaşındayken cinayet işlemiş ileri derecede antisosyal kişilik bozukluğu olan bir kişiyi halkın arasına yollamışlardı. Tabii ki onlar da nasıl büyük bir hata yaptığının farkında değildi. Annesi onun için bir terzi dükkanı bile açmıştı. Fakat o dükkana hiç uğramadı. Onun yerine geceleri çöplerden kullanılmış eşyaları toplayıp sonra da onları satarak geçmişini sağlamaya başlamıştı. Geceleri zaten uyuyamıyordu. Bu iş onun için biçilmiş bir kaftandı. 2007 yılına geldiğimizde ise Özgür bir bilgisayar dükkanından kendisine bir bilgisayar beğendi. Bilgisayar işlerinden anladığını düşünüyor ve bu bilgisayarı da bu sebeple satın almak istiyordu. Ancak şöyle bir sorunu vardı. Bilgisayar almaya parası yoktu. Bu sebeple dükkanın sahibi haliyle bilgisayarı Özgür'e vermedi. Fakat bu durum Özgür Dengiz'in hiç hoşuna gitmedi. Çünkü daha sonra Özgür Dengiz tarafından dükkan sahibi defalarca kurşunlanarak öldürüldü. Daha sonra 2 adet dizüstü bilgisayarı, telefonu ve bir miktar parası da çalındı. Daha sonra ise Özgür Dengiz bu iki bilgisayardan birini satmaya çalışacak ancak alıcı tarafından dolandırılacaktı. Tabii ki bu durum da Özgür Dengiz'in hoşuna gitmeyecekti. Bu bilgisayar için Özgür Dengiz bir kişiyi öldürmüştü. Dolandırılmak tabii ki hoşuna gitmez. Ancak şöyle bir durum var. Özgür Dengiz bu kişiyi öldürememişti. Muhtemelen onun için büyük bir kayıp bu. Bu olaylardan yaklaşık 4 ay sonra Mamak çöplüğünde bir çöp toplayıcısını öldürmüştü. Öldürme sebebi de yalnızca onun bölgesinde çöp topluyor olmasıydı. Yani adam işini yaptığı için öldürülmüştü. 55 yaşındaki bu belediye çalışanı ile parkta karşılaşmıştı. Bu adam bir bankta oturuyordu öylece. Dengiz bu kişinin yanına oturdu ve daha sonra onunla konuşmaya başladı. Bir süre sonra da konuştuğu bu adamı arkasından kafasını iki el ateş ederek öldürmüştü.
Ardından da kurbanın cesedini arabasına taşıyıp yanında taşıdığı bıçakla cesetten büyük et parçalarını koparmaya başladı. Etlerin bir kısmını çiğ olarak yedi. Geri kalanını ise çantasına koydu. Cesedin kalanını da mamak çöplüğüne iyice sarıp sarmalayıp bıraktı. Cesetten kendince kurtulduğunu düşünüyordu. Fakat işler istediği gibi gitmedi tabii ki. Cesetten kurtulduğunu düşündükten sonra ailesiyle birlikte yaşadığı eve gitti. Yanında taşıdığı etlerin bir kısmını sokak köpeklerine, kalanını da buzdolabına koydu. Gariban belediye işçisinin cesedine ise ancak birkaç gün sonra ulaşılabilmişti. Zaten ailesi tarafından kayıp ilanında bulunulmuştu. Cesedin bulunmasıyla olayın korkunç bir cinayet olduğu da ortaya çıkmıştı. Cesedin durumu gerçekten çok kötüydü. Cinayeti işleyen kişinin caniliği cesede yapılanlardan ötürü kolaylıkla anlaşılabiliyordu. Cesedin biraz ilerisinde cinayet aletleri de bulunmuştu. Bulunan bıçak ve eldivenden parmak izi örnekleri alındı. Parmak izi 1997 yılında da cinayet işleyen Özgür Dengiz'e aitti. Polis Ankara yamyamını yaptığı baskınla yakaladı. Eğer ki yakalanmasaydı cinayetlerine devam edeceğini itiraf etmişti. Yani itiraflarına göre sürekli insan eti yemek istiyor ve bu duygularına da bir türlü hakim olamıyordu. Videonun başında da söylediğimiz gibi Özgür Dengiz insan eti yemeye bayılıyordu. Bu ise onu adeta coşturuyordu. Hatta ve hatta bugüne kadar dana eti yediği için kendini aptal olarak görüyordu. Ayrıca tüm bu itirafları yaparken de tek bir şekilde duygusal tepki gösteriyordu. Gösterdiği tepki ise kendini kontrol edemezcesine kahkaha atmaktı. Özgür Dengiz'in bu yaptıkları gerçek manada korku filmlerini aratmıyordu. Zaten ifadesi alındıktan sonra mahkeme tarafından tutuklandı. Ardından işlediği bu iki cinayetten dolayı suçlu bulundu ve ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Ancak şöyle bir durum var. Türkiye Yargıtayı Dengiz'in deli olduğuna ve sanık olmaya uygun olmadığına karar verdi ve mahkumiyeti ve cezası devrildi. Ardından Özgür Dengiz bir ruh ve sinir hastalıkları hastanesinin psikiyatri bölümüne kabul edildi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.